Alacaksan al beni, sonra pişman olursun, sonra pişman olursun. Ay gelir aydan beri, çay gelir çaydan beri. Ben yarimi görmedim bir buçuk aydan beri. Bahçenizde gül var mı? Gül dibinde yer var mı? Bu gece size varacağım, evinizde yer var mı? Ay gelir aydan beri, çay gelir çaydan beri. Ben yarimi görmedim bir buçuk aydan beri. Ay gelir aydan beri, çay gelir çaydan beri. Ben yarimi görmedim bir buçuk aydan beri.